Bugün pazar günü, pazar gününe uygun moral yükseltici bir paylaşım yapalım. Hastaların iyileşmesi için moral faktörünü konuşalım. Hastaların iyileşmesinde moral faktör, yani psikolojik durum, özellikle kronik ve ağrılı hastalıklarda tedavinin etkinliğini doğrudan etkileyen unsurlardan biridir. Moral ile iyileşme etkisi psikonöroimmünolojik etkidir. Yani olumlu duygu durumu. Stres azalınca kortizol azalır, bağışıklık yanıtı ve inflamasyon kontrolü iyileşir. Kronik stres ise ağrı algısını ve inflamasyonu arttırır. Moralin ağrı algısı üzerine etkisi de vardır. Moral yüksekliği ağrı eşiğini yükseltir, analjezik yani ağrı kesici ihtiyacını azaltır, depresyon ve anksiyete ise beyin etkilenmesini arttırır, tedaviye dirençli ağrıya yol açabilir. Ağrının klinik sonuçlara da etkisi vardır. Hastaların tedaviye uyum gösterebilmesi, yani morali yüksek hasta ilaçlarını düzenli kullanır, kontrollerine gelir, yaşam tarzı önerilerine uyar ki bu durumlar tedavi başarısını arttırır. Cerrahi sonrası iyileşme de çok önemli. Eğer pozitif beklenti oluşursa günlük hayata daha hızlı dönüş olur, daha az ameliyat sonrası ağrı hissedilir, daha kısa süreli hastanede kalış süresi sağlanmış olur. Kronik hastalıklarla baş etme konusu ise özellikle kronik ve ağrılı durumlarda moral yüksek olursa umut duygusu aşılanır, fonksiyonel iyileşme olur. Hastalık algısının yönetilmesi kolaylaşır. Burada hekimin rolü çok kritik bir noktadır. Çünkü iletişim ve güven çok önemli. Açık, dürüst ve empatik bilgilendirme sağlanırsa belirsizlik azalır, anksiyete düşer. Hasta yönünden derdinin anlaşıldığını hissetme moralin en güçlü kaynağıdır. Gerçekleri saklamayan ama umut veren yaklaşım. Aşırı iyimserlik değil, kontrol edilebilirlik duygusu. Yani bu hastalığı tamamen yok edemeyebiliriz ama birlikte yönetebiliriz duygusu aşılanmalı. Ve elbette destekleyici uygulamalar. Yani multidisipliner destek. Sadece o uzmanlık alanıyla değil,